Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, Erdek'e 39, Bandırma'ya 33 kilometre mesafede Güney Marmara'nın cazibe merkezi Erdek'in Ballıpınar Mahallesi'nde sizlere hobi bahçesi olabilecek 397 metrekare yerin tanıtımı için tekrardan sizlerle beraberiz. Kıymetli takipçilerimiz, yolumuz mevcut. Yaz kış özel otomobilinizle ulaşabilirsiniz. Köy 500 metre mesafede. Hemen 70 metre ileride bir hobi evimiz var. Deniz 250 metre mesafede. Bir önceki tanıtımımızda size 552 metre yeri tanıtımını yapmıştık. O da hemen arkamda görünen yer. Kıymetli takipçilerimiz, lokasyonu tanıtacak olursak deniz feribotuyla 1 saat 45 dakikada Bandırma'ya gelip yaklaşık 45 dakikada Erdek'in Ballıpınar mahallesinize otomobilinizle gelebilirsiniz. Sahili var, beach'i var, restorantı var, yöresel yemeklerin yenildiği de kıymetli takipçilerimiz. Dağ kamplarının yapıldığı, dağcılık turizminin yoğun yaşandığı, havası temiz, oksijeni temiz, denize girilebilir, suyu içilebilir. Böyle bir doğa harikası, cennetten bir köşede benim de bir hobi evim olsun istiyorsanız işte tam yerindesiniz. Hep beraber 397 metrekare Erdek'in Ballıpınar Mahallesi'ndeki bu yerimizi tanıyalım. Değerli izleyicilerim, evet, az önce tanıtım yaptığımız 552 metre parsel burasıydı. Yan tarafta 397 metrekare yerimiz burası. Sahibi girişi biraz düzeltmemiş. Bakın böyle bir patikayla giriyorsunuz. İç taraf genişliyor. 11 metre yola cephemiz var. Bu çınar ağacının altına kadar değerli izleyiciler cephemiz devam ediyor. Sevgili izleyiciler, bu çalılık alan bizim sınırımız. Bakın üst kısma çıktığımız zaman denizi nasıl görüyorsunuz? Bizim 392 metrekare dediğimiz bahçemiz burası, 50 metre derinliği olan yerimiz sevgili izleyiciler. Evet sevgili takipçilerimiz, bahçeye doğru devam ediyorum. Yağış, yağmur atıştırıyor. Patikadan girmeyeceğim. Yan taraftan bahçemize giriyorum. Sevgili izleyiciler, az önce bu bahçeyi tanıtmıştık. Bizim 392 metrekare şu anda tanıtmış olduğumuz yan parselimiz de hemen bu dut ağaçlarının arkası. Evet kıymetli takipçilerimiz, arada herhangi bir bahçe çiti, tel örgü yok. Görüldüğü üzere şu anda 392 metrekare olan bahçemizin içerisine girdik. Ön taraf kullanılmadığı için, sahipleri ilgilenmediği için yoğun bir çalıyla kaplanmış durumda. Yaklaşık bir 300 metrekare yerin yarısı çalıyla kaplanmış değerli izleyicilerim. Ön tarafında dut ağaçları, meyve ağaçları var. Evet, bu şekilde de devam ettiğimiz zaman bu dut ağaçlarına kadar olan sınır bizim size tanıtmış olduğumuz dar, dikine uzun, 50 metre uzunluğu olan yer. Sevgili takipçilerimiz, yerimizin sınırları Evet. Buradan başlıyor, şu dut ağacının sol tarafından devam ediyor kıymetli takipçilerimiz. Çalının olduğu yerdeki dut ağacından ileride yolun kenarında bitmekte. Evet, bu şekilde enine ise yaklaşık bir 10-12 metre cephemiz, 11 metre cephemiz. Buradan yola kadar olan hayali hat bizim size tanıtmış olduğumuz 392 metrekare yerin parsel alanı. Kıymetli takipçilerimiz, neredeyiz? Denize 250 metre mesafede, köye 500 metre mesafede. Hemen 100 metre ilerimizde hobi evi yapılmış. Bölgede balıkçılık, arı yetiştiriciliği, kırmızı soğanı meşhur. Erdek'e 39, Bandırma'ya 33 kilometre, İstanbul'dan deniz feribotu ile 1 saat 45 dakikada gelebileceğiniz bir bölgedeyiz. Bandırma buraya araçla 40-45 dakika araç mesafesinde. Fakat kilometre olarak 33 kilometre. Yol biraz virajlı. Hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz, yatırım yapabileceğiniz, denize çok yakın, Erdek'in en kuzey noktasında bakın deniz gözüküyor kıymetli takipçilerimiz. Trekkingçilerin, kampçıların yoğun olarak bölgeyi tercih ettiği bu önümdeki 392 metre hobi bahçesi niteliğinde olabilecek yer yeni sahibini beklemekte. Telefon numaram 505 350 55 93. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.